Selamlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve sağlıklıdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi bu yapacağım açılımda da aklındaki kişi bu gece seninle ilgili neler düşündü, neler hissetti diyeceğiz. Bakalım kartlar aracılığıyla hangi bilgiler bizlere akacak arkadaşlar. Umarım sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun. Tabii ki bu arada kanalıma yeni gelen, videolarımı ilk defa gören arkadaşlarım, e, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayalım. Çünkü benim tüm enerjilerim ve tüm niyetlerim sadece bu arkadaşlarım için geçerlidir. Yani alma verme dengesini kuran, emeğe saygı duyan arkadaşlarım için geçerlidir benim tüm videolarım. Ee, ve tüm videolarımı da istedikleri gibi gönül rahatlığıyla izleyebilirler. Evet, şimdi her zaman yaptığımız gibi olumlamalarla açılıma başlayalım. Bakalım bugünkü olumlamalarımız neler gelecek. Evet, ilkini buradan aldım. Başkalarının yanında kendiniz olun dedi. En büyük varsayımımız herkesin hayatı bizim gördüğümüz gibi gördüğünü düşünmektir. Başkalarının da bizim gibi düşündüğümüz gibi düşündüklerini, hissettiğimiz gibi hissettiklerini, yargıladığımız gibi yargıladıklarını düşünürüz. Ama aslında bu böyle değildir dedi arkadaşlar. Manevi mesajlardan da alalım bakalım ne geldi. Evet, bir olumlama geldi. Şöyle söylüyor. Kısmetim açık, benim olan beni buluyor. Ben kendi ve kendimle ve kendi hedeflerimle, kendi tekamül yolumda umut doluyum. Daima her şeyin en iyisine layık olduğuma inanıyorum ve almayı biliyorum. Hep ve daima şükür enerjisindeyim. Frekansım hep yüksek. Şans, para, kısmet, bolluk, başarı, aşk ve sağlık benimle. İstediklerim rahatça benim yolumda önüme çıkar. Sonsuz kaynakla ben işbirliği içindeyim ve alıcı frekanstayım dedi. Çok güzel bir olumlama. Yorumlara da bunları yazalım arkadaşlar. Ee, şöyle yazabiliriz. Kısmetim açık, benim olan beni buluyor. Benim olan beni buluyor şeklinde kodlayalım ve hayatımıza hızlı bir şekilde çekmiş olalım arkadaşlar. Her zaman söylüyoruz, düşünce gücü inanılmaz derecede önemli. Peki, bu gece size neler söylemek ister aklınızdaki kişi? Duygulara bakacağız ama önce size neler söylemek istiyor? Buna bir bakmak istedim arkadaşlar. Ne söylemek istiyor size? Evet, bir şeylere direndiğini söylüyor ilk olarak. Direndi. Yani sizinle ilişkisine direnmiş olabilir. Duygulara direnmiş olabilir. Ya da şu anda hayatta kalmak adına E, ailevi konular olur, maddiyat olur. Bununla ilgili direnmeler yaşıyor olabilir. E, ama teslimiyet noktasına gelmiş arkadaşlar. Yani hangi alanda direnme yaşıyorsa yaşasın, bu kişi bir teslim olma noktasına gelmiş gibi gözüküyor. Ve diyor ki aslında direnmenin boşuna olduğunu anladım. Çünkü bir şeylerin gerçek olduğuna inanıyorum diyor. Şimdi bu kişi e, aslında sizinle çok romantik dakikalar yaşadığını ya da hiç böyle anlarınız olmadıysa bunları çok yoğun bir şekilde yaşamak istediğini söylüyor arkadaşlar. Romantik bir buluşma, romantik bir yemek. E, bunları yapma enerjisinin yüksek olduğunu söylüyor ve artık teslim olacağını, direnmeyeceğini belirtiyor. Ee, uzun süredir iletişim kurmayan arkadaşlarımız için kesinlikle sizden haber alma isteği çok fazla. Sizi çok merak ediyor. Ve burada bir iletişim kurma niyeti de açığa çıktı arkadaşlar. Fakat bu kişi ne olursa olsun aslında şöyle bir durum içerisinde. Ee, sizinle tanışmadan önce, belki de tanıştıktan sonra e, aradaki ilişkinin bir risk taşıdığını söylüyor arkadaşlar. Yani cesur olmasını gerektiren, belki sizin cesur olmanızı gerektiren bir risk olduğunu söylüyor ve sizi çok gizemli bulduğunu söylüyor. Fakat tanıdığım en güzel şeydin diyor. Yani evet, benim için bir risktin, bir gizemdin ama tanıdığım en güzel şeydin diyor. Ee, yani burada gizem ve e, risk alma durumlarına rağmen sizinle haberleşmek isteyen, iletişime geçmek isteyen ve artık direnmek istemiyorum. Evet direndim, riske karşı direndim, bilinmeyene karşı direndim ama artık bunu yapmak istemiyorum diyor arkadaşlar. Ee, ve e, kalbine girdiğinizi söylüyor. Yani sen diyor benim duvarlarımı yıktın ve ruhumu ateşe verdin. Evet, yapmam dediğim şeyleri yaptırdın ya da yapmam dediğim şeyleri yapabilme fikrini aklıma düşürdün. Duvarlarımı yıktın. Belki de pek çok şeye seninle birlikte evet demeye başladım ya da bunu yapacağım diyor. Çünkü burada kişinin ruhunu ateşe vermişsiniz arkadaşlar. Yani size karşı tutkusu, çekimi çok fazla ve o yüzden de risk olarak gördüğü bir ilişkiyi e, yaşamak istediğini ve sizinle iletişime geçmek istediğini bizlere söylüyor. Ve dediğim gibi romantik anlar yaşamayı çok istiyor sizinle. E, ve e, sizinle yaşamak istediği deneyimlerin çok olduğunu düşünüyor ya da yaşadığınız deneyimlerin ona iyi geldiğini söylüyor. E, ve şunu söylüyor, diyor ki sana karşı gerçekten dürüstüm çünkü senden başka hiç kimseyi arzulamıyorum. En çok sizi arzuladığını ya da işte sadece sizi arzuladığını söylüyor arkadaşlar. E, bunun dışında sizi çok beklettiğini e, söylüyor ama diyor ki bekliyorsun biliyorum ama bilirsin ki emek isteyen şeyler zaman alır. E, o yüzden de acele etmeyelim, bırakalım, biraz zamana yayalım, ağırdan alalım, hızlı giden bir ilişki olmasın. Biliyorsun ki zaman bizim olanı bize getirecek. Zaman varmamız gereken noktaya bizi taşıyacak diyor arkadaşlar. Ve burada Aslında bu kişi sonsuza dek sizinle olmak istediğini söylüyor. Sizi kaybetmek istemediğini e, söylüyor. Çünkü arada bir aitlik duygusu e, açığa çıktı ve o yüzden de ben aslında birbirimize ait olduğumuzu düşünüyorum. E, bedenler uzak olabilir ama kalbim <coughs> kesinlikle senin yanında. Kalplerin bir attığını düşünüyorum ve kavuşmanın da an meselesi olduğunu biliyorum diyor arkadaşlar. Kişi tekrar kavuşacağınızı, bir araya geleceğinizi söylüyor. Ee, ve bunun sizi iyileştireceğini söylüyor arkadaşlar. Ve adeta kabuk değiştireceğinizi, adeta birbirinizle uyumlanmak için daha çok çaba sarf edeceğinizi, belki de anlık enerjilerde bunu yaptığınızı, bir geçiş döneminden, bir kabuk değiştirme döneminden geçtiğinizi söylüyor. Ve ne olursa seni seçerdim. Yüz yaşamda, yüz dünyada, gerçekliğin herhangi bir versiyonunda seni bulur ve yine seni seçerdim diyor aklınızdaki kişi. Yani burada bir vazgeçilmezlik durumu söz konusu gibi gözüküyor. Dilden dökülenler bunlardı. Şimdi duygu ve düşüncelere de bakalım tabii ki sizinle ilgili duygular, düşünceler de ne durumda? Bu gece ne düşündü ve ne hissetti sorusunu soralım. Sizinle ilgili ne düşündü, ne hissetti? Değnek beşlisi, kupa beşlisi, değnek prensi. Evet, çatışmalar var arkadaşlar. Yani bu kişinin kendi iç dünyasında da olabilir. Sizinle de olabilir tabii ki bir çatışması söz konusu. Çünkü bu kişi aradaki negatif durumlara biraz böyle kafayı takmış biri gibi gözüküyor. Evet, belli ki arada güzel şeyler de yaşanmış ama e, birkaç şeye kafayı çok fazla takmış. E, Aşıklar kartını verdi. Duygularda herhangi bir sorun yok. Fakat dediğim gibi onu çatışmaya sürükleyen temel duygu zaten bu aşk duygusu ve negatife odaklanmak. O bunun, bu kişinin içinde bir fırtına yaratıyor desem yeridir arkadaşlar. E, ve bunun dışında onun olumsuza odaklanmasının bir diğer sebebi de sizin bir kılıç kraliçesi olmanız. Yani bazı konularda çok sert, çok net e, istekler ve beklentiler ve sözler içinde olmanız. Kalp kırıcı sözler söylemiş olabilirsiniz. Bunlardan dolayı hani nasıl ilerleyecek, nasıl yapacağız şeklinde de kendi içinde e, bir e, ne diyelim ikileme düşüyor olabilir. E, yani hani alttan alma konusunda biraz böyle ikilemleri söz konusu. Yani her zaman bana böyle sert mi çıkacak, her zaman bu kadar buyurgan mı olacak, işte daha dominant, daha üstün biri mi olmak istiyor ilişkide şeklinde.
Ee, arkadaşlar. Yani e, dolayısıyla bu aşk duygusu onda var. Duygular sağlam fakat e, bu aşk onda çelişkilere ve karmaşalara da sebep oluyor. Çatışmalar ön plana çıkıyor. Hem kendi içinde hem de size yansıttığı dünyasında bu şekilde oluyor gibi gözüküyor. E, bunun dışında arkadaşlar gerçek anlamda e, aslında birbiriniz için yaratıldığınızı da düşünüyor bir yandan. Yani tüm olumsuzluklara rağmen, bu aşkın onda yarattığı kafa karışıklığına rağmen tutkusal anlamda da size çok çekildiğini ve hayatında aslında bugüne kadar hayal ettiği bir insan olduğunuzu düşünüyor. Yani belki uzun süredir dua ettiği bir insansınız. Belki uzun süredir hayatımda şöyle biri olsa da mutluluğu yakalasam dediği birisiniz. Bakın. E, dolayısıyla hani burada hayal ettiği birisiniz. Dualarının karşılığısınız diyebilirim. E, ve fakat burada sizin tarafınızdan e, bir terk ediş durumu olduğunu söylüyor. Tılsım beşlisi, yani şu anda bir mahrumiyet hissediyor bu kişi. Ya duygularınız eskisi gibi değil bu kişiye, ya eskisi gibi ilgi alaka göstermiyorsunuz ya da tam bir gitme durumu olmuş. Yani bir terk etme durumu olmuş. Ee, işte bu yönde kişi gerçekten üzüntülü zamanlar yaşıyor. Galiba bir şeyleri tamir edemeyeceğiz e, duygusuna kapılıyor çoğu zaman ama bir tarafı da diyor ki hayır, yani aslında ben onun benden tamamıyla gittiğini düşünmüyorum. Hani gönlünü alsam, bir adım atsam yine tamamlanırız, yine bir araya geliriz, yine zafer benim olur, bizim olur diyor. Yani burada aslında kendisinin güzel bir adımla uzun süredir beklenen hem duygusal hem de maddi içerikli bir adımla adım attığı takdirde aradaki bu ilişkinin belki harabeye dönen, belki yakılıp yıkılan bu ilişkinin içinden muhteşem güzel bir hazine çıkacağını ve güzel bir tamamlanmaya, bir birliğe, hatta bir evlilik birliği olabilir. Buna doğru evrilebileceğini düşünüyor arkadaşlar. Ee, ve en önemlisi de bu kişi ikilemleri üzerinizden atmanız gerektiğini söylüyor ve bu ilişkide en büyük sınanmanın, en büyük sınavın ikilemlerle verildiğini düşünüyor. Gerek sizin ikilemleriniz olabilir, gerek bu kişinin ikilemleri olabilir. Biz diyor bunlarla sınanıyoruz. Evet, bunlar bizim moralimizi, motivasyonumuzu düşürüyor. Yüzümüzü e, asmamıza sebep oluyor. Belki eskisi kadar gülemiyoruz, neşe alamıyoruz hayattan, ilişkiden. E, o yüzden de hani e, bu korkuların e, bir şekilde üzerinizden kalkması gerektiğini düşünüyor. Bunun da netleşerek olacağını söylüyor arkadaşlar. E, korkularla sınanıyoruz diyor. E, bir kısmı içinde e, aklınızdaki kişiler ve belki tabii ki siz de günlük hayata karşı motivasyonunuzu düşürmüş olabilirsiniz. Yani motivasyon kaynakları bulmakta zorlanıp bir şekilde bunu ilişkinize de yansıtıp ilişkinin enerjisini ve motivasyonunu da düşürüyor.
olabilirsiniz. E, işte diyor bunlar şu anda sınandığımız şeyler e, ama ben diyor bunları düzeltebilirim, ikilemleri atabilirim. Yeter ki sen benden vazgeçme, yeter ki bana soğuk, mesafeli davranma. Ya da ayrılık yaşadıysanız, siz terk edip gittiyseniz bu kişiyi e, bir şekilde e, onu döndürmeliyim. E, onu döndürdüğüm takdirde, gönlünü aldığım takdirde aslında her şey yoluna girebilir ve burada iş bende bitiyor dediği bir mantalitesi var arkadaşlar. Evet, bu gece sizinle ilgili bunları düşünmüş ve bunları hissetmiş. Peki soralım o halde kısa vadede bu iki insan nasıl bir ilişki içinde olabilirler? En kısa süre içerisinde bu iki insan nasıl bir ilişki içinde olabilirler? Değnek onlusu, tılsım altılısı, tılsım prensi, değnek dörtlüsü. Evet, şimdi hem kişisel yükleriniz hem de e, ilişki içindeki yükleriniz arkadaşlar, e, sizin birbirinizle çatışmanıza, mücadele etmenize, üstünlük savaşı içine girmenize sebep olabilir. Bir takım engellemelerle karşılaştığınızı hissedebilirsiniz. Yani bir şeyi yapmak istiyorken işte sahip olduğunuz bu yüklerden dolayı o şeyleri yapamadığınız, ertelendiğiniz, ertelediğiniz bir süreç yaşayabilirsiniz kısa vadede, bunu söyleyeyim. Bunun dışında üçüncü kişilerden kaynaklanan durumlar devam edebilir. Yani hem sizin dikkatiniz dağınık olabilir bu kişilere, aile gibi, arkadaş gibi, iş mevzuları gibi, hem de karşınızdaki insanın dikkati e, dağılabilir. Yani burada birbirinize konsantre olmakta zorlanabilirsiniz. Hem bir takım engeller hem de e, işlerin yoğunluğu, etrafın kalabalık oluşu gibi sebeplerden dolayı e, böyle bir dikkat dağınıklığı olabilir. Yani birbirinize zaman ayırmakta, mesai harcamakta zorlanabilirsiniz. Dolayısıyla burada e, kısa vadede sizin hayatınızda e, bitişler ve başlangıçlar olacak. Aranızdaki dinamikte bitişler ve başlangıçlar olacak arkadaşlar. Özellikle birbirinize attığınız adımlar, yaptığınız hareketler, söylediğiniz sözlerle alakalı değişimler var. Yani bu değişimlerde nasıl? Mesela kişi daha önce söylemediği bir sözü söyleyebilir. Daha önceden söylemediği bir duygu ifadesini e, söyleyebilir. E, bu insanın hiç e, rast gelmediğiniz, rastlamadığınız bir hareketiyle karşılaşabilirsiniz. Yani olumsuz anlamda söylemiyorum. E, olumlu ya da olumsuz da olabilir ama genelde burada olumlu anlamda çıktı. E, bu tarz bir yenilenme durumu olacak gibi. Yani ve bu sizi tatmin edecek arkadaşlar. Ve bu tatmin sonrasında gerçekten ben bu kişiyle bir ilişki yaşayabilirim. Evet, yani bu ilişki evliliğe bile gidebilir fikri sizde oluşacak. Bu konuyla ilgili bir kısmınız, hepiniz değil tabii ki, bir kısmınız adımlar atabilirsiniz. Bu konuyla ilgili planlar yapabilirsiniz. Hayaller, planlar, adımlar e, olabilir. Hiç buluşmamış arkadaşlarımız ya da az buluşan arkadaşlar için e, buluşmalar olabilir. Ya da buluşan arkadaşlar için buluşma sıklığında bir hareketlenme, iletişimde, buluşmada, görüşmede bir hareketlenme e, açığa çıkacak gibi gözüküyor. E, ve e, en önemlisi de arkadaşlar, burada aslında her iki tarafında e, çaba sarf edeceği bir ilişki açığa çıkıyor. Evet, özellikle şurada bir çaba var. Hani söyleyip söyleyip de eyleme geçirilmeyen, sadece lafta kalan, boşta kalan durumlarla ilgili bir somuta dönen, e, gerçekten hani karşınızda e, bir eylem olarak gördüğünüz durumlar açığa çıkacak. E, Evet, zaman zaman motivasyonlar yine düşmeyecek mi? Kesinlikle düşecek. Bir anda yükselen enerjiler bir anda düşebilir. Yani dalgalı bir ilişki, gelgitli bir ilişki de olabilir. İkilemler olabilir. Kendi dışınızdaki sorunlar, işte ekonomik olur, ailevi sorumluluklar, meslekle ilgili sorumluluklar, bunlar da sizi meşgul edecek. Evet, e, belki motivasyonunuz düşecek, istek ve arzunuz düşecek. E, ama yine de burada benim gördüğüm kadarıyla yoğun bir çaba var. Yani yakaladığınız bu duyguyu, yakaladığınız bu ruh eşi bağlantısını kaybetmemek babında e, ben artık onu her şeyi somut hale getireyim. Artık laflarla, sözlerle hiçbir yere gitmeyecek bu iş dediğiniz e, ve eylemselliğinizin öne çıktığı bir süreç açığa çıkacak arkadaşlar. En kısa vadede bu şekilde gözüküyor. Umarım da tüm arkadaşlarım için böyle olsun. Açılımın sonunda Rumi'den cümleler alalım. Evet, ilk cümlemiz dinarların ikilisi alametlerindeki yıldızlarla dönerim dedi. E, ikilemlerinizi bir an önce tamamlamanız gerektiği mesajı var arkadaşlar. Dengeye gelmeniz mesajı var. Kılıçların sultanı, bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım. Kendi öz değerinize gelmeniz, kendi değerinizin farkında olmanız çok önemli. Bunun altı çizildi. Kadehlerin dokuzlusu, Allah kalbinizde dilediğinizi size verecektir dedi. İstenen, gönülden istenen şeyler size gelecek dedi arkadaşlar. İnşallah hepiniz için öyle olsun. Değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır dedi. Evet, burada güven duygusu öne çıkıyor arkadaşlar. Karşınızdaki insana güvenmek, kendinize güvenmek, biraz bu konularla ilgili düşünün. Ve değneklerin padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla dedi. Yani Belki bir şeyleri çok istiyorsunuz ama o şey elinize geldiğinde, size geldiğinde aynı şekilde o değeri vermiyor olabilirsiniz. Ya da karşınızdaki insan bunu yapmıyor olabilir. İşte burada bize diyor ki bir şeyi çok istediğinde ve ona ulaştığında ya da bir amaç belirlediğinde, o sana geldiğinde, senin olduğunda onu kutla. Yani tamam bana geldi şeklinde önemsemez davranma, umursamaz davranma. Tadına var, tadına var. Çünkü onu elde etmek için çok uğraştın, çok mesai verdin. Ee, belki çok gözyaşı döktün. O yüzden de sana gelince kutlamasını, tadına varmasını bil dedi arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın ve de hoşça kalın.